Merhaba millet. Bugün sizlerle bir röportaj çekeceğiz. Yanımda yüksek...
Röportaj mı çekeceğiz?
Evet, kesin direkt röportaj çekeceğiz.
Evet.
Yanımda otomobil yüksek mühendisi Ebeperi var.
Aynen.
Onunla kendisiyle birkaç konu hakkında konuşacağız. Gündelik arabalar, tasarımlar hakkında.
Evet.
Evet, isterseniz başlayalım.
Hı hı.
Evet Ebeperi. Şimdi öncelikle sana sormak istediğim bir soru var. Neden BMW arabaları yıllardan beri aynı tasarımlarla piyasaya çıkmakta ısrarcılar?
Ne var moruk? BMW mi?
İlk sorum bu. Yani ben de şeyden, kullanıcılarımızdan gelen yorumlarda dayalı ben de soru soruyorum sana.
BMW. Aha, anlıyorum moruk. Anladım moruk. BMW'nin olayı şu. Kullanıcıları memnun. BMW'nin spor bir araba olduğunu düşünüyor ve bu şeyden memnun moruk yani. Bu tasarımdan memnun yani. Farklılık istemiyor demek ki. Zaten BMW'nin 20 yılda yaptığı tek değişiklik logosundaki siyahı <laughs> beyaza çevirmek oldu bildiğin gibi.
Doğru ahbap. Kesinlikle sana katılıyorum.
Yani
Peki BMW'nin yakın zamanlarda makam aracı tarzı bir araba çıkarma planları var mıdır?
aa, şimdi bu şöyle, bunlar merkez şeyden geliyor.
Varsa bu planlar nasıldır? Bize birazcık bahseder misiniz?
Merkez fabrikadan geliyor bize bilgiler. Onları paylaşamıyoruz ama yenilikler var diyelim. Siz bekleyen sürprizler var diyelim. BMW severleri bekleyen sürprizler var diyelim. Aynen.
Çok güzel, teşekkür ederim.
Hı hı.
Peki Mercedes çok tartışmalı bir model. Ya yılların Mercedes'i.
Mercedes. <laughs> Hangi model?
Yani pek çok insana göre dünyanın en iyi arabası, en iyi markası, araba markası.
Ha. Hı.
Mercedes'in alt kasalara düşük ekonomik araçlarının tasarımlarına pek özenmemesi, insanları yüksek ekonomik meblağlardaki, yüksek modellerdeki arabaya zorlaması ve onların tasarımlarını güzel yapması.
Hı hı.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Diğer araba şirketleri alt kasalarındaki arabalara da yine iyi davranıyorlar. Yani kullanıcılara iyi davranıyorlar, alt segment kullanıcıları için.
Hemen söyleyeyim. Hemen söyleyeyim.
Mercedes niye böyle bir şey yapıyor?
Çok güzel.
Kendisine yüksek bir kitle oluşturmak adına mı?
Hemen söyleyeyim moruk. <laughs> Çok bağırdık lan.
Hı
Neyse, bunun da sebebi şu. Yani
hı.
güzellik istiyorsak maalesef belli bir meblağ ödememiz gerekiyor moruk. Yani hepsini hem sağlamlığı hem klası hem motoru hem filan filanı yani filan filan hepsini beraber istiyorsak yani gözden çıkarmamız gerek belli bir meblağı.
Hı hı.
Biraz belki yüksek olabilir kimine göre. Kimine göre alçak, normal olabilir. Bu da tabii herkesin kendi bütçesine, kendi ekonomisine göre belirleyeceği iş. Ben soruna böyle daha farklı bir cevap vermek gerekirse şöyle diyebilirim. Tabii bildiğin gibi yani diğer arabaların tasarımlarını diyorsun mesela sanırım Fiat Egea mesela ödüllüydü değil mi onun tasarımı?
Hı hı.
Ödüllü falan diye reklamlara çıkıyor yani.
Ya öyle çıkıyordu ama bence güzel bir tasarım var.
Ya
Arabanın kumdan oluştuğunu söyleyenler var. Bütün motor sesini içeriye ilettiğini, tek bir kazada bütün ekrafın dağıldığını söyleyenler var.
tabii.
Ekraf.
Tabii moruk.
Sözlüğe eklenti bir kelimede.
Aynen evet. Farsça değil mi?
Evet, Farsça'da.
Farsçadan geçmiş. Evet.
Bu tarz rap'in olgun zürafasından, yok ondan duymadım.
Rap'in olgun zürafasından duydum. <laughs> Evet.
Bu tarz iddialar var diyelim.
Evet.
Bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Doğru mudur? Aslı var mıdır?
Bir kere bunlar ne olursa olsun çok çirkin iddialar.
<laughs> Bunlar çok çirkin iddialar diye düşünüyorum. Ben neyse, şaka maka bir yana tabii. Şaka maka bazen arkadaşlar, bu şakaları bazen yapacağız.
Dönmesek artık.
Şey değil, şuraya geçecektim de. Şuradan bir perspektif alacağım o yüzden. Benim diyeceğim bu burada. Şu burada. Şimdi dedin ya hani Mercedes pahalı.
Hı hı.
Moruk ya olacak o kadar. Mercedes moruk, anlıyor musun? Yani hem tasarımı hem şeyi aynı anda almak istiyorsan tabii ki yükselteceksin. Ya her arabada böyledir. Senin o düşük klasta dediğin arabalara da daha güzelini istiyorsan onlara daha yüksek para vereceksin. Anladın mı moruk?
Ama
Onların parasının onların uygun olma sebebi tabii ki diğer malzemesinin şeyidir yani. Arabanın sağlamlığıdır, bir kalitesidir, oturmuş bir markalaşmasıdır yani tercih edilmesi. Yani arz talep meselesi.
anlıyorum.
Onun dışında motoru filan filan tabii bu ayrıntılara girmeyeceğim.
Evet, teşekkür ederiz.
Aynen.
Yine diğer sorumuzu soralım isterseniz.
Evet.
Peugeot 2020 yılına çok iddialı bir giriş yaptı.
Hı hı.
Tasarımlarını değiştirdi.
Hı hı.
En çok göze çarpan tasarımları 508 model arabalarının artık American Muscle Car'lara benzemesi ve 3008 modelli nasıl diyelim yüksek arabasının SUV'sinin, SUV tam olarak diyemesek de arkadaşlarımız anlaması için öyle diyelim.
Hımm. Hı hı. Evet, anladım ben. Evet.
SUV'sinin gayet güzel estetik bir tasarıma sahip olması, tasarımlarında böyle kökten bir değişikliğe gitmesi ve bunun halkımızca olumlu karşılanması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hı hı. Onu da şöyle açıklayabilirim. Şimdi bizim halk, Türk halkı biraz Amerikan kasa sever. Neden sever? Çünkü görmemiş.
Görmediği için.
Bu kadar yani.
Görmediği için. Yani ne yapayım?
Görmediği için ama evet, Amerika'da yani der o der adam şey falan der yani wow der işte Amerikan kasa bu araba kaç para falan ama burada böyle der yani.
Amerika'da satılmaz Amerikan kasada adam.
Ama yani bu bölgeye göre, anladın mı? Yani bizim insanımız çok sevdiği için yani onlara güzel gelir.
Rağbet görmesi normal diyorsunuz.
Peugeot aynen. Ya da mesela bir adam yani ya tabii ki böyle genelleme yapmak doğru olmaz ama Fransızsa, Almansa yani Peugeot'a binme hep o Alman kasaya binmeye alışmışsa Amerikan kasa ona güzel gelebilir.
Hı hı. Hı hı.
Ya da tam tersine ona alıştığı için Alman kasa güzel gelebilir. Yani bunları çok şey yapamayız. Ya, sorgulamayız insanları. Genelleme de yapmayı doğru bulmuyorum. O yüzden bu soruyu es geçiyorum ben.
Tamam, teşekkür ederim. Peki, kullanıcılarımızın oldukça büyük bir çoğunluğunun sorduğu soru, ülkedeki ikinci el araba piyasası ve sıfır araba piyasası.
Hı hı.
Aslında sıfır araba piyasasının çok hareketsiz olmasından, Passat tarzı dünya klasmanında orta klasman sayılan arabaların bile ülkeye 1 milyon, 1,5 milyon gibi TL'lerde satılması ve bu durum sonucunda ikinci el piyasasının canlanması ve orada bir sürü ölücülerin toplanması, yani arabaların olduğundan çok daha yüksek fiyatlara satılması.
Hı hı. Evet. Ya şimdi bu biraz şeyle alakalı.
Yani anlatsam kitap yazılır bu konuyla ilgili.
Ya ama bu konulara çok girmek istemiyoruz biz de.
Siz beni anlamışsınızdır.
Anladık. Moruk anladık. Ama bu konulara çok girmek istemiyoruz. Ya biliyorsun bizim de yaşadığımız ülke belli yani. İnsanlar falan belli yani.
Şimdi şöyle bir bilgi de verelim hemen arkadaşlara.
Anladınız siz yani moruk.
Arkadaşlar ülkemizdeki asgari ücret 270 dolara düşmüş durumdadır.
Aha.
Artık yani Avrupa'da en sonuncu olduğumuzu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Aynen.
Yani Doğu Avrupa'daki bazı ülkelerde 300 dolar falan ama artık 270 doları görmüş durumdayız ve artık tamamen bir Avrupa ülkesi olmaktan çıktık diyebiliriz.
Hı hı. Aynen.
Evet.
<chuckles> Evet.
Arabalara geri dönelim.
Aynen ya diyeceklerim bu konu hakkında, o yüzden ekonomik boyutta çok konuşmak istemiyorum dostum. Çünkü dediğim gibi bu biraz da bizim paramızla ilgili, biraz Türk lirası ile ilgili bir şey.
Ama Türk lirası ya aslında dünya piyasasındaki fiyatlarına baktığımızda, vergisiz fiyatına baktığımızda çok da yüksek diyemeyiz.
Ve vergilerle ilgili.
Yine çok yüksek ama vergilerle birlikte bu rakamlar yani artık
Tabii yüksek değil zaten. Ya çok da yüksek değil moruk. Evet. Moruk vergiler artık 2'den de fazlaya katlıyor, anladın mı? Yani 1.4 katına falan katlıyor yani.
evet kesinlikle. Sadece ÖTV'si iki katına katlıyor zaten.
Ho.
%200'lük çok fena.
Tabii. Ya çok fena. Çok fena moruk, çok fena.
Çok fena.
Peki ben de sana bir soru sormak istiyorum. Hemen bu benim de çünkü takipçilerim var ve onlar da sizin bir şey olduğunuzu biliyor.
Hemen alayım.
Farsça, Fars dili edebiyatı mezunu olduğunuzu biliyor ve rap'in
Bu kimliğimi oldukça gizlemeye çalışıyorum yani ama duyulmuşsa yapacak bir şey yok.
biliyorum, biliyorum, biliyorum. Siz de haklısınız bu konuda. Evet, duyulmuş ve şu an tüm dünya bunu konuşuyor. O yüzden de bu videoyu bilyonlar, bak milyon değil bilyon, bilyonlar seyredecek.
Hı hı.
Türkçesi neydi abi? Milyardı sanırım değil mi? Bilyonun.
Ya ben Farsçasını bilirim.
Ha, Farsçasını söyle.
Farsçası mı?
K.
Kuazilyon.
Hayır, K.
Ne?
<chuckles> K.
H, K.
H. Aynen.
Evet, karıştı.
Karıştı. Ne diyorduk? He, sorumuz şu.
Hı hı.
Rap'in olgun zürafası derken ne demektir bu? Burada ne anlatmaya çalışmıştır?
Ya aslında bu Farsça değil de bir Fars atasözünden alıntıdır.
Ama evet.
Şimdi olgun zürafa şöyle, yani zürafa dediğimiz hayvan neyiyle meşhurdur? Üstündeki çizgilerle. Üstündeki çizgiler işte olgun zürafada üstündeki çizgiler artık o kadar olgunlaşmış, o kadar kararmıştır ki bu hayat onu yormuş anlamına gelmektedir.
Çizgilerle. Aha. Avokado gibi yani.
Aynen, avokadoya biraz benzerlik gösteriyor.
A, evet.
Avokado seçerken de çok dikkatli olmalısınız arkadaşlar. Bu bir video konusu olabilir.
Hı hı. Aynen, onu bir sonraki şeyde açıklarız.
Bunu isterseniz sonraki videoda konuşalım.
Yani sizin de böyle merak ettiğiniz şeyler varsa sorularınızı sormaya devam edin. Zaten çok soru soruyorsunuz arkadaşlar. Çok geliyor gerçekten. Onun dışında bir şey daha soracağım şimdi. Tabii ki YouTube'da online'ız biliyorsunuz. IGTV'ye de online olalım mı sizce bu videolar? IGTV'ye mi gelsin, YouTube'a mı gelsin? O da sizin bileceğiniz iş.
Belirtin. Hı hı.
Ben biraz daha YouTube taraftarıyım diyebilirim ama sonuçta siz nasıl isterseniz yani. Peugeot'un yaptığı gibi bir şey izleyeceğiz burada. Arz talep dedik yani. İnsanlar ne istiyorsa biz de ona doğru yöneleceğiz.
Evet. Yani arkadaşlar artık bu ülkede lüks otomobilleri almak pek mümkün olmayacak gibi gözüküyor. Bizim artık tercihlerimiz daha çok Renault, Fiat, Peugeot gibi.
Hı hı. Aynen.
Yani Peugeot da yine birazcık yüksek klasmana kaçıyor olabilir ama yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Aynen.
Yani evren liderimiz böyle istiyorsa ona hayır demek pek mümkün değil.
Aynen arkadaşlar. Ben de öyle düşünüyorum. Ya da faytona bineceğiz gerekirse abi.
Yani
Hem doğal.
faytona bineriz. Yani kendi atlarımız, yerli milli atlarımızla ulaşımımızı sağlarız.
At süreriz yani. Aynen.
Bağımlı olmamıza gerek yok arkadaşlar.
Aynen. Ya da bisiklet.
Kendinize bir zorunluluk gibi hissetmeyin. Siz arabayla mı doğdunuz?
Aynen.
Arabayla mı doğdunuz? Saçmalamayın.
Doğru yani.
Katılıyorum abi buna da. Mesela pedal çevirin arkadaşlar. Burada çok güzel bir örneğini göstereceğim size. Mesela böyle parklar var. Devletimizin yapmış olduğu ve belediyemizin de destekliği.
Hemen ben şöyle
Göster abi. Biraz pis orası ama.
bindiniz mi arkadaşlar? Şu şekilde.
Şöyle pedal çevirin arkadaşlar yani. Sağlık için. Hepinizin çevirmesini öneriyorum. Şöyle Seçkin yanımdaydı.
Hı.
Toparlayalım.
Toparlayalım. Bizi kapatalım.
Kapatalım yavaştan videoyu.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Video önerilerinizi, fikir önerilerinizi yorumlara bekliyoruz.
Aynen arkadaşlar, bu arada maskelerinizi takmayı unutmayın.
Her şey için teşekkür ederiz.
Biz takıyoruz her zaman.
Hı.
Siz takın mutlaka. Başka diyecek bir şey var mı?
Benim yok.
Tamam o zaman şöyle son kez pedal çevirişini gösterip videoyu kapatalım.
Sağlık için.
Sağlık için pedal çevirin arkadaşlar. Peace out.